Selamlar arkadaşlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuz Türkiye'de ikamet eden ve Almanya'ya çalışmak için göç etmeyi düşünen arkadaşlarımızla ilgili olacak. Malumunuz Almanya'da yeni bir hükümet değişikliği oldu. Yeni hükümet artık mülteci kabul etmeyeceğini, hatta ülkede bulunan bazı mültecilerin bir şekilde sınır dışı edileceğine dair açıklamalar yapıyor. Medyada da bu konuda sık sık haberler çıkıyor. Acaba bu durum Almanya'ya göç etmeyi düşünen insanları etkiler mi? Artık bu hayalimizden vazgeçmeli miyiz? Yoksa hala Almanya'da çalışmak için bir ümidimiz var mı? Bugünkü videomuzda bu konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Ancak videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız var. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, Almanya Avrupa'nın lider ülkesi, dünyanın 3. büyük ekonomisi. Ekonomisi üretime dayalı bir ekonomi. Yani fabrikalarda çarklar dönmek zorunda ekonominin devam edebilmesi için. Ve yaşlı bir nüfusa sahip, ortalama nüfus yaklaşık 49 ve ekonominin sürdürülebilmesi için genç nüfusa her zaman olduğu gibi bugün de Almanya'nın ihtiyacı var. Videonun başında da söylemiştik, evet, ülkede bir hükümet değişikliği oldu. Yeni koalisyon hükümeti mültecileri artık kabul etmeyeceğini deklare etti. Ancak arkadaşlar bu ülkeye izinsiz olarak giren ilticacılar ile ilgili, kontrolsüz bir göç ile ilgili. Halbuki Almanya'nın sürekli iş gücü ihtiyacı var, istihdam ihtiyacı var. Böyle olunca da her zaman Almanya'nın yurt dışından yeni kişilere ihtiyacı var ve Almanya bu konudaki politikasından vazgeçmiş değil. Sürekli olarak yeni insanların, kalifiye insanların Almanya'ya göç etmesini istiyor. Bu konuyla ilgili sürekli yeni yasalar çıkartıyor ve bu yasaları da uygulamaya çalışıyor arkadaşlar. Özetle Almanya'ya göç etmeyi düşünen arkadaşlarımızın mültecilikle ilgili açıklamalarla bir ilgileri yok. Bu tamamen kontrolsüz göç ile ilgili. Biliyorsunuz Almanya'ya çalışmak için gelmekle ilgili pek çok farklı yasa var. Üniversite mezunlarını kapsayan mavi kart var. Hemen bir iş sözleşmesi yaparak Almanca'ya ihtiyaç duymaksızın bütün aile fertlerimizle beraber buraya gelebiliyoruz. Veya arkadaşlar fırsat kartı denilen veya şans kartı denilen kart var. Bu kartla bir belli puanlar toplanıyor ve bu puanlar neticesinde iş aramak üzere yine Almanya'ya gelinebiliyor ve başka yasalar kapsamında da Almanya'ya gelinebiliyor.
Ve Almanya'nın bu politikasında herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Zira Almanya'da hemen her sektörde kalifiye elemana ihtiyaç var ve bu ihtiyaç azalmıyor, giderek de artıyor. Almanya günlük hayatı devam ettirebilmek için, fabrika çarklarını döndürebilmesi için, insanların refahını bozmadan günlük hayatı idame ettirebilmek için yeni insanlara ihtiyaç var. Mesela arkadaşlar, ben sadece örnek olarak vermek istiyorum. Ağır vasıta şoförleri. Bunun içinde hem kamyon ve tır şoförleri var hem de otobüs şoförleri var. Belediye otobüs şoförleri. Bu konuda artık kriz seviyesine gelmiş durumda. Almanya çok eskiden dil şartları sunuyordu. B1 idi. Bunu A2'ye düşürdü. A1'e düşürdü. Mevcut durumda arkadaşlar insanlar hiç Almanca bilmeseler bile eğer ağır vasıta şoförleri ise iş bularak direkt olarak aileleriyle beraber Almanya'ya gelebiliyorlar. Bu ne demektir? Almanya gibi dil konusunda çok hassas bir ülke bile bu kadar taviz veriyorsa artık bu kriz seviyesine gelmiş durumda. Arkadaşlar yine sağlık sektöründe başta hemşireler ve hasta bakım elemanları ve tabii ki doktorlar olmak üzere açık çok fazla. Özellikle hemşire ve hasta bakıcılar açısından baktığımızda çok ciddi açık var ve Almanya yeni yetişmiş hemşirelere ihtiyaç duyuyor. Eğer bir kişi Türkiye'de lisans mezunu hemşire ise B2 Almanca bilmek kaydıyla arkadaşlar Almanya'da çok rahatlıkla iş bulabiliyor ve rahat o Türkiye'ye göre kısmen daha rahat ortamda çalışabiliyor. Yeter ki Almancası olsun, yeter ki lisans seviyesinde hemşirelik mezunu olsun arkadaşlar. Yine yaşlı bir nüfusa sahip olan Almanya'da yaşlı bakım elemanlarına da çok fazla ihtiyaç var. Çünkü Almanya'da kadınların %76'sı çalışıyor. Bir evde hem kadın hem de erkek çalışınca evdeki yaşlılara bakmak hayli zor oluyor. Bundan dolayı Almanya'nın kültüründe olan arkadaşlar yaşlı bakım evlerine yaşlılarını bırakıyorlar. Bu Türkiye'deki huzur evlerine bırakmakla aynı anlama gelmiyor. Çünkü Almanlar şöyle yorumluyorlar. Biz ikimiz de çalışıyoruz. Ailemizin büyüğünün rahat ilaç alması lazım. Sürekli kontrol altında olması lazım. Biz onun güvenliğinden de endişe duyuyoruz. Sosyalleşmesi de lazım. Bundan dolayı evde yalnız kalmasın, daha güvenli ortamda kalsın diye yaşlı bakım evlerine veriyorlar. Veya bazı insanların da hiç çocukları yok. Mecburen yaşlı bakım evlerinde kalıyor. İşte bu insanlara bakacak insanlara ihtiyaç var. Arkadaşlar eğer uzman olarak çalışacaksanız B2 seviyesinde Almanca, yardımcı pozisyonda çalışacaksanız B1 seviyesinde Almanca ile arkadaşlar yine yaşlı bakım evlerinde çok rahatlıkla iş bulabilirsiniz. Bu konuda da Almanya'nın açığı had safhada arkadaşlar.
Anaokulu öğretmenleri, burada anaokulu yok aslında, kreş ve çocuk bakım evleri var diyelim. Çünkü anaokulları Türkiye'de eğitim sisteminin bir parçası, ancak burada ilkokuldan önce bir eğitim kurumu değil, sadece çalışan anne babaların çocuklarına nezaret edilen, kısmen eğitim verilen kurumlar olarak geçiyor. Yani anaokulu öğretmenleri değil de burada Erzieher, Erzieherin veya Pädagogische Fachkraft ismini verdiğimiz yeni bir meslek dalı ortaya çıkıyor. Eğer Türkiye'de anaokulu öğretmeni iseniz veya çocuk gelişimi mezunu iseniz arkadaşlar, lisans seviyesinde Almanya'da çok rahatlıkla iş bulabilirsiniz ve rahat ortamlarda çalışabilirsiniz. Elbette ki bunun için de lazım gelen dil şartı B2 arkadaşlar. Bu seviyede dil bilen anaokulu öğretmenleri ve çocuk gelişim mezunları çalışabiliyorlar. Hatta çoğu eyalette arkadaşlar öğretmenler, pedagojik formasyonu olan öğretmenler branşı hiç fark etmez. Tarih, coğrafya, ilahiyat, Türkçe, sınıf öğretmeni fark etmez. Eğer pedagojik formasyonu varsa yine anaokullarında herhangi bir engelle karşılaşmaksızın arkadaşlar kısa bir staj ve alışma sürecinden sonra rahatlıkla iş bulabiliyorlar. Mühendisler, Almanya bir mühendislik ülkesi biliyorsunuz. Mühendisliğin her alanında, özellikle de makine mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği gibi alanlarda arkadaşlar çok çok fazla elemana ihtiyaç var. Mühendisler de dil şartını yerine getirmek kaydıyla arkadaşlar özellikle saha mühendisleri, masa başı mühendislerinden ziyade sahada çalışan mühendisler Almanya'da iş bulmakta hiç de zorluk çekmiyorlar. Sayısal branş öğretmenlerinden matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce ve arkadaşlar spor dalları öğretmenleri de Almanya'da kısa bir eğitimden geçerek ve dil şartını yerine getirerek burada iş bulabiliyorlar. Elbette devlet memuru olmak için öncelikle vatandaş olmak lazım, uzun bir süreç alıyor. Ancak tek branşla da pek çok eyalette okullarda sözleşmeli olarak, hatta sınırsız sözleşmeli olarak çalışmak da mümkün. Türkiye'de fen edebiyat mezunu olup pedagojik formasyonunuz da varsa yine Almanya'da fizik, kimya, biyoloji, matematik, beden eğitimi ve İngilizce dallarında rahatlıkla çalışabilirsiniz. İlave bir takım eğitimlerden geçerek arkadaşlar. Sosyal hizmet uzmanları da Almanya'da çok aranan, hatta en çok aranan meslek dallarının başında yer alıyor. Almanya sosyal bir devlet. Kimsesiz çocuklara, sahip çıkılması gereken çocuklara, yaşlılara, gençlere, mültecilere, hayatın her alanında sosyal hizmete ihtiyaç duyulan kişilere kurumlar ve kuruluşlar vasıtasıyla Devlet hizmet sunuyor, kimisine hastalık hizmeti sunuyor, kimisine bakım hizmeti sunuyor, hatta kimisine günlük birkaç saat gazete okumak, günlük birkaç saat gezdirmek, onun bakımlarını yapmak, ona sahip çıkmak, küçük çocuklara sahip çıkmak adına bir takım hizmetler sunuyor. Bu durum böyle olunca sosyal hizmet uzmanlarına da had safhada ihtiyaç var. Dil şartını yerine getiren arkadaşlarımız Almanya'da çok gerek devlete ait kurumlarda gerekse vakıf ve derneklere ait kurumlarda ya da devletin hizmet satın almış olduğu kuruluşlarda rahatlıkla iş bulabilirler. Tatmin edilecek bir maaş seviyesiyle arkadaşlar. Almanya dediğimiz gibi bir üretim ülkesi, böyle olunca ara elemana da çok fazla ihtiyaç duyuyor. Türkiye'de lise mezunu olmuş, üniversite sınavına girmiş bir kişi üniversitede okumamış olsa bile arkadaşlar Almanya'da Ausbildung eğitimi yapabiliyor. Ausbildung eğitimi nedir? Ausbildung eğitimi 3-3,5 sene süren, haftanın belli günlerinde okula gidilen ama belli günlerinde firmada bizzat çalışılan bir mesleki eğitim. Aslında bütün dünyaya, hatta Türk ve Türkiye'de örnek olması gereken bir eğitim türü. Almanya'da Ausbildung yapmak mümkün. Türkiye'de lise mezunu arkadaşlarımız eğer tatmin edici bir üniversiteye girememişlerse, işsiz kalma ihtimalleri çok yüksek ise arkadaşlar Almanya'da Ausbildung yapılabiliyor. Ausbildung yapılırken de kısmen ilk sene 500 euro civarında, ikinci sene 700 euro civarında, üçüncü sene 900 ve daha fazla euro civarında da cep harçlığı alınabiliyor. Tabii ki bu bir süreç gerektiriyor. Öncelikle çalışacak firmayı bulmak gerekiyor. Onunla beraber okunacak okulu da bulmak gerekiyor. Ancak nihayetinde hayatın her alanında mesleki eğitim alabilirsiniz ve bu eğitimi alırken aynı zamanda çalışıp kısmen maddi getiri de elde edebilirsiniz arkadaşlar Ausbildung eğitimi ile. Ve son olarak yurt dışında üniversiteyi okumak isteyen arkadaşlarımız, Almanya açısından değişen hiçbir şey yok. Almanya tıpkı Alman öğrencilere ne kadar hizmet sunuyorsa yabancı öğrencilere de o seviyede hizmet sunuyor. Yani üniversiteler burada ücretsiz. Alman öğrencilere olduğu gibi. Evet var, 300-350 euro civarında bir sömestr ücreti var fakat bunu bilet olarak iade ettiği için aslında ücretsiz. Sadece Baden-Württemberg eyaletinde yabancılar için 1000-1500 euro civarında ilave para alınabiliyor ama onun haricindeki diğer 15 eyalette arkadaşlar üniversite eğitimi yabancılar için tıpkı Almanlara olduğu gibi ücretsiz. Yeter ki dil şartını C1, tabii ki özel C1 şartını yerine getirebilirsiniz ve üniversitelerden kabul alabilirsiniz.
Almanya'nın her eyaletinde, her üniversitesinde arkadaşlar kabul aldığınız sürece eğitim alabilirsiniz. Almanya'nın şu politikası da gerçekten takdir ediliyor. Üniversite eğitimi ücretsiz. İngiltere'de, Amerika'da olduğu gibi çok fazla insanları zorlamıyor. Aynı zamanda öğrenciler eğitim hayatları boyunca part-time çalışma haklarına da sahipler. Ve üniversiteyi bitirdikten sonra da Almanya bu öğrencilerin ülkelerine dönmesini istemiyor. Yine Almanya'da kalmalarını istedikleri için kolaylıkla onlara vize veriyor. Ve bu vizenin neticesinde Alman üniversite mezunu insanlar da Almanya'da çalışıp burada hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Videonun özetini şu şekilde yapalım. Almanya'nın kalifiye işçi alımı ile ilgili politikalarında herhangi bir değişiklik yok. Almanya sürekli iyileştirmeler peşinde bu konuda. Almanya'da medyada çıkan mültecilerle ilgili olan, yani kontrolsüz göç ile ilgili olan olumsuz haberler Almanya'ya yasal yollarla çalışmak için gelen veya okumak için gelenleri ilgilendirmiyor. Onlarla ilgili herhangi bir olumsuz durum yok arkadaşlar. Almanya kültürel olarak Türkiye'ye yakın. Burada milyonlarca soydaşımız var. Almanlar Türkleri çok iyi tanıyorlar. Biz de onları çok iyi tanıyoruz. Bundan dolayı hem çalışmak için, hem okumak için, hem çocuklarınız için, onların eğitimi için Almanya tavsiye edilen ülkelerin başında yer alıyor. Bundan dolayı da bendeniz de sizlere Almanya'yı tavsiye ediyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer böyle videolarımızın gelmesini, devamının gelmesini istiyorsanız bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hem YouTube, hem Facebook, hem Instagram, hem de TikTok'ta Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı adreslerinden bizleri takip edebilirsiniz. Hepinize Almanya yolculuğunuzda sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyoruz. Hoşça kalınız.